Oğlum zengin oldum arkadaşlar parama baksanıza. Ee, Şu yer benim arkadaşlar. Şu yer benim ama çok bir şey yok. Bu yerde kız arkadaşım arkadaşlar. Oyunda ee, kız buldum arkadaşlar. Şu şu arkadaşlar. İşte o bana bir şeyler verdi. Sonra ben de bak tavşan şu tavşanı o bana verdi. Ee, ben de işte onları aldım koydum koydum koydum. Sonra da işte bu kadar para kazandım. Arkadaşlar yes be vallahi zengin oldum. Hemen topluyoruz paralarımızı. Aslında video çekip şarkı koyup editleyecektim videoyu ama yani edit- editleyecektim videoyu. Ama yani yapamadım arkadaşlar özür dilerim. Aklıma gelmedi. <laughs> Sonra kayıt açayım dedim. Oyunda bayağı kasıyor çünkü bayağı şey olduğu için. Ya hep şunların yüzünden. Hep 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 arkadaşlar kimlerin yüzünden? Hep hep, hep bunların yüzünden. Çok kasıyorum ya. Yine geldi eşek. Bakayım yine ne verecek. Ben ona bir şey vermek istiyorum ya. Şunu vereyim. Ama bu kalpli ya. Bunu satsa da bir şey olmuyor. Ya domates vereyim. Al domates. Bakayım ne verecek bana. Merak ediyorum şimdi. Bakalım ne verecek. Ya İngilizce şeyler söyle anlamıyorum ya. Bir dakika. Şuna bir bakayım. Bir saniye. Tamam arkadaşlar. Ben. Ne diyor bu ya? Bir dakika arkadaşlar. Bir saniye böyle bir şey dedim. Bir bakalım ne diyecek. Gitti lan. <laughs> Küsü. Arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar bir şey yok da. Özür dilerim ses geldiği için. Bayağı paramız oldu. Ama tabii marketimizden şeyler alalım bir şeyler. Parayı harcamıyoruz arkadaşlar tabii ki.
Direkt her şeyi tak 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 alıyoruz. Hiçbir, <laughs> arkadaşlar bu oyuna girdiğimde hiçbir zaman paraya acımıyorum biliyor musunuz? Gerçekten direkt ne gördüm direkt alıyorum. Kaybediyorum kendimi ya. Bir şey gördüm de alıyorum hemen. Of. Ne? Abi çok güzel yapmış. Al sana güzel hayvanat bahçesi. Hayvan hayvanların olduğu yer. Ee, kuyu kuyudan hemen aşağı atlıyoruz tabii ki her zamanki gibi. Evet atlayam atlamıyormuş. Çok güzel. Atamıyoruz. Atlayamıyoruz işte. Bu, bu oyunun aşağısında ne var çok merak ediyorum ya. Neyse. Burası benim yerim değil mi? Tamam. Dur hemen. İlk üç Hemen alıyoruz arkadaşlar. Topluyoruz hemen hemen. Topla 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 topla. Bayağı parayı veriyor çünkü ya. Toplayacağım ama ben niye ekmiyorum ya? Hemen ekiyoruz. Sağa sola direkt böyle tık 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 ekiyoruz da annemin sesi arkam, arkamdan geliyor. Hemen şöyle tık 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 ekiyoruz. Bak ben seni vallahi sileceğim ha. Ne oldu? Köpüş. Ne fark etti lan bu? Bir şey, bir şey fark etti ama merak etme arkadaşlar. O niye öyle yaptı? Ha, kafasına bir şey çıktı ama. Neyse. Ektik. Arkadaşlar ben sulama almıştım da sulama bile gitmiş. Sulama niye gidiyor? Oğlum. Sulama niye gidiyor? Harbiden arkadaşlar sulama niye gidiyor? Al şunu. Tam her yere ser. Ya oğlum bak delireceğim. Sen ekemiyor musun? Arkadaşlar şuranın güzelliğine bak. Bir şuradan açıya bak. <laughs> Oha. Bayağı uzamış.
Uzamaya devam etsin arkadaşlar o. Lan nereye kadar uz uzaya kadar uzayacak herhalde. Böyle bir tane de uzasın valla diyelim ki uzaya kadar uzayacak o. Tam bu uzaya kadar gidecek. Anladım. Şunların şeyinden büyük. <laughs> Karşımdaki yerin yerden büyük. Onu toplamak istemiyorum. Toplamayacağım onu. O büyük şey var ya şu yandaki onu toplamayacağım şu. 57 58 Ne diyor lan bunu? Bu ne? Yeter. Aha birisi geldi yine. Oyuna böyle kişiler girdiğinde kasıyor oyun. Şimdi anladım. Daha yapamıyoruz tabii ki. Hemen satıyoruz ama hiçbir şey kazanmadık tabii ki. Çok az para. Bir dakika yanlış yaptım. Çok az para arkadaşlar yani. Hiçbir şey alamadık yani. Az. Ben şöyle çok beğendim lan. Vallahi çok güzel olmuş. Baksana. Şu bal nasıl alınıyor hiç bilmiyorum ya. Ala alamadım. Bu ne? Ya bu amaç ne ya? Bunu almamız lazımmış ama. Kral o domates bende var. He ya kafama tüküreyim ben şimdi anladım. Bu malzemelerle bir şeyler yap yapıyoruz biz. Abo ama bunlar çok pahalı. 20 bal 25 bal. Oğlum ben daha bal almayı bilmiyorum. Oha! Çok güzel ama. Ya ben bunları öğreneceğim arkadaşlar ya. Ben bu oyunu çok oynayacağım ve öğrendim. Öğreneceğim. E, Dragon kafa. Dragon. Abi bak bana bir tane bal vereceksin ha. Adam da vermiyor ki. Aa, korktum arada. <laughs> Tamam. Oo. Ha. Buraya tırmanamıyoruz ki. Tırmanam. Burada da sarmaşık çıkmış.
Ama sonu bitti. Aa, düşersem ölürüm. Lan! Bacon girdi. Evet ne güzel bacon girdi. Adama bir şey mi verseydik lan öyle göndermeseydik. Gitti adam ya. Yazık. Arkadaşlar tamam. Ee, bu video biraz değişik oldu yine. <coughs> Ah. Hayır. Allah kahretsin şey sildim ya. Neyse. Sat, satarız onu ya. Satarız değil mi? <laughs> Satarız değil mi? Aynen aynen satarız. <laughs> Satarız değil mi? <laughs> Ay eminiz değil mi arkadaşlar? Bunu satarız. Yüzde bence satarız. İnşallah satarız da. Arkadaşlar size bir hikaye anlatayım şunları toplarken. Ben babamla, ben babamla bisiklet sürmeye gitmiştim. Hikaye bu. Babamla bisiklet sürmeye gittim de bisikleti kendimden bırakmıştım bisikleti aşağı doğru. Bir baktım bisikletin pedalı çıktı. Ben dedim ki <laughs> öyle bir kız sinirlendim ki Allah'tan pedala koymadım ayağımı var ya direkt düşerdim arkadaşlar. Ama yani e, hep e, diyorum ki ya şu babam artık bana yeni bisiklet alsın. Allah artık bana yemin ederim Allah acıdı bana ya. Allah e, sonunda bana acıdı şükürler olsun. Sonunda bana acıdı. Babam yüzde yüz bisiklet alacak bana. Yüzde yüz elektrikli ya ya para arabaya veririz ya da bisiklete veririz. <laughs> Elektrikli bisiklete ne bileyim ya. Vallahi kafam karıştı gitti. Ne ol- o niye çıktı hayal gibi. Vallahi rüya gibi geliyor her şey bana yani. Rüya gibi geldi o, o günüm. O da ta, daha dün olmuş arkadaşlar yani. Ee, sonra ben bisikletin tekerleğine tekme attım sinirlendim bisiklete. O kadar arkadaşlar. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ha top. Oğlum adam bacon adama şey dedik. Bacon'a e, şey dedik. Fakir dedik. Adamı e, öyle boş göndermeseydik bir şey verseydik dedik. Adam zengin çıktı. <laughs> Oğlum <laughs> bacon. Oğlum zengin çıktı la sen. Bana versene bir tane. Bir tane bir şey ver la bana. Lan acı lan bana bir şey ver bir şey. Baksana benim tarlam. Bana bir şey ver lan. Bacon. Alamıyorum ki Robux. Bir dakika kaç Robux bu? 37. Çok iyi. Ben, ben arkadaşımın ablasından Robux isteyeyim hemen. <laughs> Versin. Versin. Sonra ben bunu alayım. Doğru. Yapabilirim aslında ha, öyle bir şey. <laughs> Yapabilirim bence arkadaşlar. Öyle bir şey. Yüzde yüz yaparım. Neyse gelin. Gel benimle.
Hemen şöyle toplayalım işi. Topla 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 topla. Oğlum sabahtan beri şu şu tavşanı e, ilk defa aldım. Şu tavşanı iki saattir bacon sanıyorum ya. Vallahi billahi. Neyse. Toplayalım biz yine de bunları. Domates, domates, domates. 40, 45, 46, 40, 50 falan oldu arkadaşlar. Daha alamıyorum tabii ki. Ama daha çok işimiz var arkadaşlar. Daha bin tane işimiz var. Oh sattık bunu da. Uzun bir şey. Ay oğlum. Ne? Konuşma lan. Lan. Bak. İki gözümde vallahi çıkarım ha. Ne bakıyorsun lan bana yani? Bak, bak o diğer gözünde ben e, ben kör ederim ha. Sıfata bak sıfat. Neyse. Küfür etme. Oğlum o, o, o- oğlum o değil de. Bu adamı boğdu. Adamı boğdu kız ya. Hemen. Sen niye çıplaksın böyle cıbıldak? Hemen hemen alıyoruz tık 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 diye. Tak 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 tak. Şunu da aldık. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Aldık mı her şeyi tamam. Şey benim merak ettiğim şey şöyle bir şey var mı oyunda? Satabiliyoruz mu bunu? Ha sat. Ne yapıyor bu eşek? Bak şunu yapıyor. Şu hareketi yapıyor. Bak. Bak bu ne alaka şimdi bak böyle. Bir oradan bak şuradan pat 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 pat. Pat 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 pat. Tam şöyle. Ne oluyor birader? Heh, çöp arabası geldi. Çok güzel. Şimdi sesim gelmeyecek videoda ya. Hemen ekiyoruz ta şeylerimizi. Tak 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 tak. Tak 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 ekiyoruz. Niye onlar öyle çıkıyor ya? Hemen şöyle tak. Ay duyuyorsunuz arkadaşlar çöp kamyonun sesini. Hemen şöyle tak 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 tak. Et, et, et. Ektik. Şunu da bir dakika. Daha bin tane aldık oğlum hemen bitemezsin. Ek ek. Ek hepsini.
Sen elinde kalanları niye ekmiyorsun eşek? Oğlum bak şunu eker misin? Beyefendi eker misin şunu? Şeye bak ya. Dur bir tane adam var. Bir şey gösteriyor. Bir taktiğini merak ettim lan. Bak bir taktik yapıyor. Şöyle bak. Şunu merak ettim. Bak dur. Nasıl lan? Koyulmuyor. Hop. Şöyle iç içe sokuşuyor şunları. İç içe koyuyor. En uçta böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde. En uçtan böyle böyle devam ediyor. Hemen koyalım arkadaşlar burada. Niye böyle yapıyor ben de bilmiyorum ama ya denemek istedim. Aha. Şans yüzüme güldü arkadaşlar. Şansım yok ya şu an. Bu yüzden ben onu mu topladım daha demin? Valla o tam bak benzemeye başladı he şey tarlaya. Ay hayvanat bahçesine. Oyunun amacı nasıl bilmiyorum ama ya bir şey benzer işte. Yani. Hemen koy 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 koy. Ne koy ya? Allah Allah Allah. Neyse arkadaşlar çok fazla saniye oldu. Bu videoyu bitiriyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. 55 aboneye düşmüşüz. Neyse bay bay arkadaşlar. Bay bay.